Aşkı yoksa yansın bu dünya yansın. Gittin ya ah ahım sende kalsın. Az ömrümle sana ömürlük sındım. Onu da bağışlamadım. Ayşem, albüm çıkarttım burada on iki parçalık bir bak. Kız Ayşem, sen geliyor mu bugün benle? Ayşem Hanım.
Ha?
Sen yine derine mi bakıyorsun? Allah Allah. Kızım görüyor baktığını, ne bakıyorsun?
Ne görüyor ya abla, ne görüyor? WhatsApp'a dün en son öğlen girmiş. Umrunda bile değilim.
Tamam umurunda değilse bakma. Git konuş.
Nereye?
Ne bileyim dedin o kafede takılıyor arkadaşlarıyla. Git konuş, olmadı çekimden sonra beraber gidek.
Ne çekimi?
Ayşem adam dedi ya imaj çalışacağız, fotoğraf çekilecek.
Abla ya.
Ayşem ne olur bak.
E annem.
Kız kötü bir şey yapmıyoruz ki.
He, sen gel bir de onu anneme söyle.
Ne söyleyeceğim daha deneme. Ha adam olduğu derse gideceğiz konuşacağız annemle.
Ya hayır derse?
Füsun.
Annem
Atakan nerede?
yok mu?
Allah. Atakan. Atakan. Atakan.
Annem.
Oğlum sen ne arıyorsun burada?
Ee, burası boştu annem.
Ne demek boştu? Karın niye aşağıda?
Ben e, uyuyamadım.
Oğlum ilk geceden olur mu böyle ayrı gayrı? Atakan, bir sıkıntınız mı var?
Hı. Yo.
Bak yatak küçük, onu halledeceğiz. Ama bilmediğim bir şey varsa acele etmenize bir sebep
Ne gibi bir sebep?
Bir sağlık durumu, güzel bir haber, bir muştu, bir müjde.
Muştu.
Hı hı. Hı.
Ha. <laughs> Annem yok, ne alakası var ya?
Oğlum niye o zaman apar topar nikahlandınız?
Anneciğim çocuk mocuk yok, bir, bir sakin ol. Sadece biz evlilik tarihimizi öne çektik. Bu yani.
Madem bu kadar aceleniz vardı da ilk günden bu haliniz ne? Bana bak, sen bana bunu sözde de yaptın. Son dakika kavga ettik, ayrıldık bir laflar.
Anneciğim.
Atakan, bu iş çocuk oyuncağı değil. Teyzen çıkardı tapuyu verdi. Baba evini sat, Atakan'a düğün yap diyor. Mihran için bile satmadı o evi.
Van'daki evi mi?
Gözüm üzerinde. Eğer kendinizden emin değilseniz, iki gün sonra ayrılacaksanız aklını başına al. Düğün dernek bizi hiç o yollara sokma. He?
Ha. Altan'ım, gülüm loş ekmek, biraz otlu peynir bir de bal. Ben öyle tercih ediyorum.
Altan'ın Murtuka.
Sağ olun Kıymet teyze.
Gelin kız sevdi bizim yemekleri ha Kıymet.
Ablam ilk gelişi değil.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Neredesin?
Geldim teyzem.
Altan'ım, bugün size şöyle doğru düzgün büyük bir yatak alalım.
Hiç gerek yok Kıymet teyze.
<laughs> Niye?
Füsun.
Var var. Gerek var ya bence de.
Odayı da elden geçireceğiz, annenlere söz verdik.
Tamam annem. O zaman siz onu beraber halledersiniz.
Sen?
Dükkan kim açacak? Artık bir garsonumuz da yok.
Annem şey ayrıldı ya.
Selma Cihangir'in yanında çalışmaya başladı.
Kim?
Teyzem bir şey yok, konuşuyoruz.
Hı. Garson kızdan bahsediyorlar ablam. Atakan'ım. Yatak odası önemli. Bak sonradan beğenmedim etmedim filan. Şu garsonu da bul, kalk gel.
Tamam annem, ne yapabilirim? O zaman dükkanı Füsun açsın.
Benim işim var.
Ne işi?
Ayşim.
Ayşe'nin de işi var.
Okul.
Ay, annem ben bugün çalışırım diye düşündüm.
Hı.
E annem görüyorsun işte ya, kırk yılın başı bir şey istedim. Aha.
Dur yavrum. Ayşem, sen abinin dükkanı git aç.
Annem.
Füsun, sen de dükkana haydi.
Rahatsız olma oğlum, ben kalkar bakarım. Hiç önemli değil. Kalkma kalkma, güzel. Lokmamda kaldı aklım.
İyi günler.
Günaydın Hakim Bey.
Simitçi Şefik sizi özlemiş.
Ay ne zahmet ettiniz.
Ne demek? Nasıl yeni evliler?
İyiler. Affedersiniz kahvaltıdaydık.
Ne demek?
E, yani bir değişik. Daha alışamadılar zar.
Alışırlar alışırlar. Hele bir yatağı alalım da. <laughs>
Efendim?
Yani hani akşam konuştuk ya. Yatakçıyla konuştum ben arkadaşla. Şimdi indirim yapacak. İsterseniz gidip bakalım.
Hemen, hemen. Atakan! Atakan! Ay boğazımda kalacaktı. Lütfen buyurun.
Yok ben beklerim.
Kapıda beklemeyin.
Yok hiç dert değil.
Ben hemen oğlanı...
Hı? Atakan. Selma'nın yerine biri başvurmuş garson olarak bak.
Kim?
Cemre diye biri.
Cemre mi? Direkt al işe.
Yuh Atakan ya, Cemre ismini duydum diye. İnsaf.
Ya Füsun ne alakası var ya? Aa.
<clears throat> Önden bir görüşmesek mi ya?
Altan, sence bizim başka seçeneğimiz var mı? Şu an hayır diyebiliyor muyuz? Al gitsin.
Ya ne biliyorsun? Belki garip bir insan. Hırlı mıdır, hırsız mıdır belli değil. Görüşmeden olur mu?
Kızın adı ne?
Cemre.
Tamam. Sen Cemre diye bir hırsız gördün mü? Al diyorum işe, bana güven.
Bakış açısına bak ya.
Atakan.
Annem.
Hadi oğlum, kaçtır sesleniyorum. Koca adam kapıda bekliyor.
Kim?
Hakim Bey, yatak alacağız.
Ya yatak almaya hakim abiyle niye gidiyoruz ya?
Bayi arkadaşı indirim yapacak. Hadi. Ablam, biz bir Atakanlara yatak odası alıp...
Kıymet, ne yaptın sen o işi? Evi satacaksak bana haber vermek lazım.
Ablam tamam satalım da bunlar bir garip. Ben Atakan'la konuştum. Birkaç gün bir bakalım. Ondan sonra başlarız hazırlığa.
Ee, biz hazırız. Değil mi karıcığım? Hı?
Evet, kocacığım.
Hadi annem biz yukarıdayız o zaman Altancığım.
Annem ben de hazırım.
Hadi.
İyi, teyzem görüşürüz.
Haydi hayırlı işler. Hayırlı işler Kıymet.